Evet Ramazan abi, mesafeyi uzaklaştırdık. Hazırsan ilk atış atışını yapabilirsin abi. Bu hedefi de dağıtma abi, kurban olayım. Of be! İşte bu. İşte bu. Canını yiyeyim senin, tamam mı? Merkez, göbek, tamam mı? Harikaydı ya. Ya kim eğitim vermiş ya? <laughs> Oğlum Furkan bir makas ver ya. <laughs> Bravo. Tam göbek. Devam. İlk atışını yaptı değil mi Ramo?
İlk atış bu.
Yani hani düzeltme müzeltme bir şey yok. Hepsi bunların ilk atış. Gördün mü? Sarıda bak. Harika be, harika. Bravo. Biri sarının üstünde, biri sarının içinde. Ee, sekiz dokuz santim aralık var aralarında. Çok harika. Avrum benim be. Bu da sarıda be. Harika, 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 harika. Evet, bekle, bekle abi. Zoom'dan çıkacağım, bekle. Bekle. Mükemmeldi. Mükemmeldi abi, mükemmeldi. Tebrik ediyorum arkadaşlar. Şimdi bazı arkadaşlar diyor ki abi niye anormal tepkiler veriyorsun? İşte sen bu mesafeleri zaten vuruyorsun, bilmem ne yapıyorsun. Arkadaşlar şimdi Ramazan abi bu işe yeni başladı. Doğru mu abi?
Evet, doğrudur.
Diğer kameradan çekimi yapalım. Ses daha iyi gelsin abi. Evet, ilk atışları yaptık. Sen gel kamera.